Tadına bayılacağınız spoonful tatlısı. Tencereme şekerimi, sütümü, unumu ve nişastamı ekleyip pişiriyorum. Unların toplanmaması için karıştırmaya devam ediyorum ve kaynayana kadar karıştırıyorum. Kremam pişince ağzını streçle kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Ardından tabanı için keklerimizi rondodan geçiriyorum. Herhangi bir kek olabilir. İster brownie, ister kakaolu kek, ister normal kek. Elinizde ne varsa. Tepsiye güzel bir şekilde yayıyorum. Üzerine damla çikolatalardan serpiyorum. Üzeri için benmari usulü çikolatalarımı eritiyorum. Soğuyan kremama üzerine bir paket toz şanti, bir kutu sıvı krema ekleyip güzel bir şekilde çırpıyorum. Kıvamı gayet güzel oldu. Kekin üstüne döküp güzel bir şekilde yayıyorum. Erittiğim çikolataları ben birazcık süt ile açtım. Üzerine ekliyorum. Tadı enfes mi enfes, harika bir tatlı oldu. Afiyet olsun.